Ben kendim okumayı sevdiğim için sizin de okumayı sevdiğinizi düşündüğüm bir türden gitmek istiyorum. Polisiye romanlar.
Harika.
Sana göre ya da senin en sevdiğin dört polisiye roman.
Dördüncü sırada benim için Jean-Christophe Grange'in Kızıl Nehirler vardır abi. Jean Reno oynamıştı filminde. Müthiş de bir filmi vardır. Romanı da çok harikadır. Birebir uyarlamada en sevdiklerimden bir tanesidir. Dördüncü sıramda Kızıl Nehirler.
Benim dördüncü sıramda Stieg Larsson'ın Ejderha Dövmeli Kız romanı var. Filmi de çekildi hem İsveç'te hem Hollywood'da. Filmleri de fena değildi ama roman çok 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 daha fazlasını vaat ediyor.
Benim üçüncü sıramda Edgar Allan Poe'nin Morgue Sokağı Cinayeti var. Müthiş bir romandır. Harika bir polisiyedir benim için. Çok beğenirim. O yüzden üçüncü sıraya onu koyuyorum.
Benim üçüncü sıramda Umberto Eco Reis'ten Gülün Adı kitabı var. bin üç yüzlerde bir manastırda işlenen cinayet üzerine iş devam eder kitap. Umberto Eco sevdiğim bir yazardır ama Gülün Adı en sevdiğim kitaplarından biridir.
Benim ikinci sıramda Tess Gerritsen'in Kayıp Kızları var. Birçok filme ve birçok romana kendisinden sonra konu olmuştur. Ee, müthiş bir başyapıttır Kayıp Kızlar. O yüzden ikinci sıramda Kayıp Kızlar var.
Sizin üçüncü sıranızdaki Edgar Allan Poe'nun Morgue Sokağı Cinayetleri benim ikinci sıramda. Bunun sebebi de polisiye romanların atası olarak kabul edilen bir kitaptır. Normalde çok ince elli altmış sayfalık bir kitaptır. Ama hem Poe hem de bu kitap polisiyenin neredeyse başlangıcını yapmıştır diyebiliriz.
Size katılmıyorum. Benim birinci sıramda çünkü öyle bir isim var ki bu işin piri, üstadıdır. Agatha Christie'nin Doğu Ekspresi'nde Cinayet benim için birinci sıradadır.
Benim birinci sıramda da sizin nasıl dördüncü sıraya koyduğunuza anlam veremediğim Kızıl Nehirler var. Jean-Christophe Grange'ın, ki orijinal telaffuzu bildiğim kadarıyla Jean-Christophe Grange. Kendisinin kitaplarını çok severim. Kurtlar İmparatorluğu, Kızıl Kan, Sisle Gelen Yolcu. Tüm kitaplarını severim ama Kızıl Nehirler çok apayrı bir seviyedir. Bence filmi de rezalettir. Kitaptaki karakterleri bile doğru düzgün yansıtmamıştır. O yüzden filmi bir kenara koyarım. Kitap çok apayrı bir seviyededir.